Otoyolda giderken gördüğünüz en ilginç şey neydi? Bu bir kanguru olabilir ya da hiçliğin ortasında domates satan Hatice teyze. Peki ya ellerinde silahlarla koşuşturan maskeli şahıslar? Bugünkü haberimiz otoyolda başlıyor, şehre uzanıyor ve tekrardan şehirden çıkıp bizleri uzaklara götürüyor. Dilerseniz yolculuğumuz başlasın.
Selamünaleyküm teyze. Oo, gözleme yapmışım.
Demiştik ya ilginç bir manzarayla karşı karşıyayız diye. Belki de ne olduğunu anlamaya çalışan bir kişi aracını olay bölgesinin yanına çekip incelemeye başladı. Bir süre durduktan sonra olay yerinin içinden çekip giden şahıs sırra kadem bastı.
Çıkış yapıyorum.
Polis ekipleri olay yerini inceledikten sonra hızlı bir giriş yaptı. Hatta bir memur adeta bir Uhud okçusuymuş gibi bulabildiği bir tepeye geçti. Maskeli şahıslar polislerin bu hamlesine hücum ederek karşılık verdi. Otoyolun kenarından koşarak aradaki farkı kapatan maskeli şahıslar önlerine çıkan polislere ateş ederek yollarına devam etti. Polislerin de karşılık vermesiyle çatışma tam anlamıyla başlamış oldu. Çatışmanın kalbine ilerlemeye karar veren Uhud okçusu tepesini terk etti. Hızlı bir şekilde ilerleyen memur girmiş olduğu çatışmada yaralandı. Akıllara ise şu soru geldi.
Sen okçu değil misin? Bilgisayar bir yere mi kaçıyor? Uhud tepesini niye terk ettin?
Çatışmanın sonunda ayakta kalan isim maskeli şahıslar oldu. Olay bölgesi artık daha da tehlikeli olduğundan bizler de görüntü almayı bırakıp yola koyulduk. Otoyolda başlayıp şehre uzanan bir haber. Şehirde neler olmuş gelin bir de ona bakalım. Sahil kenarındaki gölüstü evlerde çıkan çatışma dikkatleri üstüne çekmeyi başardı. Polis ekiplerinin olay yerine girişiyle karşı hamle yapmaya başlayan şüpheliler yine bir hücum halindeydi. Çok geçmeden karşı karşıya gelen iki grup silahlarla birbirlerine selam verdi. Evleri ve köprüleri kendi avantajlarına göre kullananlar oldu. Tabi bu avantaj bir yere kadar dayanabildi. Aradaki mesafe kapandıkça çatışmanın tansiyonu da arttı. Son darbeyi vuran polis ekipleri şüphelileri etkisiz hale getirdi. Olay bölgesinin hastaneye yakın olmasıysa yüreklere su serpti. Ve gelelim bizleri tekrardan şehir dışına çıkaran o olaya. Gittiğimiz yol kadar uzun bir bekleyiş içine girdiğimiz bu olayı sizlere en kısa haliyle anlatalım. Maskeli şahıslar Paleto Bankası'nı soymaya kalkıştı. Kişiler beklemekten ağaç oldu. Uzun bir süre bekledikten sonra kişiler araçlarına atlayıp kaçmaya başladı.
Ee, bu kadar.
Böylelikle bültenimizin de sonuna geliyor. Sizlere güzel bir gün diliyoruz. Bir başka haberde görüşmek üzere. Haberiniz yok mu? Barış Sağlar.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.